Her bir saniye. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz ve X P farm yapacağız. Odun için bu evi kullandım. Zaten burası da benim evim oldu zaten. Ay şu evler falan kullandım. Ve ben bir de buraya yerleştim. Yerleştiğim evi yıktım. Video dışı maden yaptım. Daha fazla şey vardı ve hepsi gitti. Ya hepsi gitti derken daha fazla şey vardı. Bazı şeyleri attım. Hem envanterim doluyordu hem de gereksizdi yani. Şimdi tek yapmam gereken X, X P farm yapacağım ben bu bölüm. Evet, X P farm yapacağım. Ay neyse hadi başlayalım. Diyeceğim de yapmam gereken bir şey yok değil mi şu anda? Aynen. Sadece kömüre ihtiyacım var. Kömür için de oduna ihtiyacım var, o kadar. Odun toplamam lazım bayağı bir. Şimdi an nereye yapsam şuraya yapmayı düşünüyorum. X P farmına. Şimdi şöyle. Şunlar şöyle dur. Şunla şunu. Şunla şunu yer değiştirelim. Ha. Allah'ım ya. Şimdi şöyle bir tane normal bildiğimiz X P farmı şu geçenlerde yaptım. Bir tane odunu koyacağım bir X P farm. Bir tane de madenleri koyacağım bir X P farm yapacağım. Da bu böyle olmadı. Kırıl, baltayla kırılıyorsunuz mu? Şimdi sen kırılmıyorsun. Sen de kırılmıyorsun. Sen baltayla kırılıyorsun zaten biliyorum. Değil mi? Yok. Hepiniz kazmayla mı kırılıyorsunuz ya? Demir kazmam vardı. Demir kazma. Keşke yanımda getireydim. Keşke bir blok ara koymayaydım ya. Aman. Şimdi neredesiniz siz? Kazmam burada. Allah'ım bazenleri şey yapamıyorum ya, oynayamıyorum. Aynen. Şimdi iki blok bırakacağım sanırım. Şimdi burası maden yeri olsun. Buraya huni koyacağım. Buraya huni koyacağım. Şuraya, ha şurası. Bir saniye. Bu arada normal fırın nerede? Bir tanesi kayboldu. Normal fırından. Ha oradaymış, dur. Şimdi şuraya bir huni. Şimdi şuraya huni koyacağım. Şuraya huni koyacağım. Tamam. Ay. Heh. Neyse yönü önemli değil ama üf, oynayamıyorum, niye bilmiyorum, şu anda oynayamıyorum. Bundan önce bir video denemesi yaptım, tam on beş dakika sürdü.
bir, iki, üç şuraya. Dur, nereydi? Şuraya. Tamam. Şimdi şuralara, yani hatırladığım kadarı hatırladığım gibi yapıyorum. Nasıl hatırlıyorsam inşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Huniler koyuyorum. Şimdi tamam, hunileri koydum. Şunların, şu hunilerin üstüne birer sandık. Şu şekilde şuraya baksın. Önemli değil nereye baktığı da. Terliyorum şu anda ya, terliyorum. Ay aman. Şuradan şuraya atlayıp şöyle yaparsam tamamdır. Şimdi eğilmiş durumdayım değil mi şu anda? Şöyle birer huni şöyle sandık koyamıyorum. Niye? Dur, şuraya değil. Elimde balta varken elimle kırıyorum. Şimdi ben normalde bu videoyu şeyle, telefonun kendi özelliğiyle çekecektim. Ama dur ya oğlum. Dur ha, huniler koymuşum, tamam tamam. Ee, ama şöyle bir sorun oluştu. Şimdi fatura bilgi için falan arıyorlar ya. Bir numara arıyor işte. Neyse, o numara aradı ve benim yapmam gereken videoyu durdurmaktı. Ve telefonun kendi özelliğinde videoyu durdurma yok. Yani videoyu durdur, durdurup işte arka planda neyse işte siz anla, anlamışsınızdır umarım. Yani videoyu durdurma yok. Direkt yanlışlıkla videoyu bitirdim. Anlayacağınız. Şöyle şunu da şuraya koydum mu? Bu arada inşallah doğru hatırlıyorumdur. Vallahi yanlış olmasın sonra. Şimdi şuraya bir huni. İnek de bize bakıyor ne yapıyoruz diye. Anca bak, hiç çalışma sen de. İnek gel çalış ya. Sen benim yerime çalış. Niye ben çalışıyorum? Tamam, şimdi buralara yakacak, buralara yanacak. Bu ne? Bunu odun için kullanacağım. Yani içine odun koyacağım. Buna yemek koyacağım.
Şöyle sığır eti. Buna da maden koyacağım. Şimdi ama ama benim fazla yakacak bir şeyim yok. Sorun orada. Yani odundur, kömürdür falan. Abi birazcık kömür vardı. Neredesiniz siz? Ben niye X P farmı yaparken bunlar bunlardan kırmadım biraz. Hepsini kendi şeyimle yaptım. Az sekiz tane kömür var. O kadar madenden on bilmem kaç tane çıktı. sekiz tane kömür var. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. X P farmlarını yaptık. Hiç kullanmadım ama kullanacağım bir gün. Yani video dışı madenlerde, video dışı yaptığım şeylerde yakacak falan toplayacağım bayağı bir. Yakacak bir şey toplayacağım. İşte kömürdür, odundur falan toplayacağım biraz. Neyse görüşürüz. Bay bay. Şimdi bu başka bir uygulama kullanıyorum. Telefonun kendi uygulamasında sadece şey var sanıyordum. Oyun sesi falan, sadece oyun sesi san-, var sanıyordum. Ama ay-, ayarlara girdiğimde onu düzeltebiliyormuşum. Yani telefondan ben konuştuğumda sesim geliyormuş. Bu arada bir tane sanırım ekmeklerinden biri boşa gitti. Bir bug oldu. Neyse. Emin değilim ama neyse. Uf, Pocket Edition yükleyeceğim ya. Beta'yı Beta'yı silip Pocket Edition yükleyeceğim. Yani öyle yapmayı düşünüyorum. Emin değilim. Şöyle oturayım. Bir saniye şöyle. Ayarlar. Ee, ee, bir saniye. Kumanda do-, dokunma mıydı? Klavye, fare falan. Oyun. Çok oyunculu değildi. Aman be, neyse. Videoydu ya, video video içeride arkada böyle video. Heh, şurada. Önden. Heh. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bye bye. Ya.